Merhaba, şu anda yüzümde görmüş olduğum bu makyajı hazırladım yılbaşı için. Bir önceki yılbaşı makyajım çok sadeydi. Tamamen sadeydi. Bu onun tersine gözlerde çok yoğun ve detaylı, dudaklarda koyu, gayet iddialı bir makyaj. Ben böyle özel günlerde ya tamamen sadelik taraftarıyım ya da abartacaksak gerçekten yoğunluk taraftarıyım. Bu sene her iki makyaja da örnek hazırladığım bir yıl oldu. Umarım keyifle izlersin. Bu arada bu makyajda benim de ilk defa kullandığım ürünler oldu. Meryem Uzerli'nin kendi adıyla çıkardığı kozmetik ürünleri denedim. Benim için de çok heyecanlıydı. O zaman artık makyaja geçelim. Bu arada videonun sonunu izlemeyi lütfen unutma. Şimdiden iyi seyirler. Çok yoğun ve detaylı bir göz makyajı yapacak olduğum için masayı ve eşyalarımı önüme aldım daha rahat hareket edebilmek için. Kamerayı da iyice yaklaştırdım. Önce ten makyajından başlıyorum. Fondöten olarak Yves Saint Laurent'in Youth Liberator fondötenini kullanıyorum. Hem kapatıcı hem de aydınlatıcı olarak Revlon'un Colorstay Concealer'ını uyguluyorum. Verdiği aydınlık etkiyi gerçekten çok seviyorum. Şimdi pudralama işleminden hemen önce highlighter'a geçiyorum. Bugün buraları bayağı bir patlatacağım. Önce Chanel'in bu likit aydınlatıcısını kullanacağım. Şimdi M A C Mineralize Skin Finish pudramı alıyorum ve highlighter hariç kalan bölgeleri sabitliyorum. Ten makyajının kalanını sona bırakıyorum. Artık gözlere geçiyorum. Urban Decay'den Naked Smoky paletimi alıyorum. En açık renk olan on üç ile başlıyorum. Düz bir fırça kullanıyorum. Sigma E elli dört. Önce kaş altından başlıyorum. Tüm göz kapağıma uygulayacağım bunu. Önce kaşlarımı doldurmaya karar verdim. Flormar'ın dört yüz bir numaralı kaş kalemiyle kaşlarımı dolduruyorum.
Üzerinden bir kere de Maybelline Brow Drama ile geçiyorum. Tekrar gözlere dönüyorum. H and M'in karıştırma fırçasını alıyorum ve şuradan ikinci renkle devam ediyorum. Şimdi bu video için heyecanlandığım bölüme geçiyorum. Şöyle göstereyim. Meryem Uzerli'nin kendi adıyla çıkardığı makyaj koleksiyonu, makyaj markası aslında. Ben de geçen hafta lansmanda tanıştım bu ürünlerle. Hemen şöyle göstereyim. Çok şık bir kutu. Şu dörtlü farı. İki tane maskarası var. Biri uzatmayı, biri de volümü vaat ediyor. Bir kajal eyeliner'ı, bir de likit kalem eyeliner'ı var. Göz makyajında bugün bunları kullanacağım. Şimdi hemen farlarla başlıyorum. Ambalaj bu şekilde. Renkler de böyle. Şimdi düz fırçama şuradaki altın rengi alıyorum. Göz pınarına doğru boşluk kalacak şekilde, dış köşelerde de boşluk kalacak şekilde daha çok göz kapağımın ortasına uyguluyorum. Fırçamın tersini çeviriyorum ve Urban Decay'in Naked bir paletindeki Virgin'den biraz alıyorum. Bunu da göz pınarlarıma geçiyorum. Dış köşeler için de paletteki en koyu rengi kullanıyorum. Alo.
Alo.
Hayatım.
Ne yapıyorsun?
Video çekiyorum. Sen ne yapıyorsun?
İyiyim. Kayıtta mı şu an?
Evet.
<laughs> İyi, tamam. Şey diyeceğim. Neydi onun adı? Ee, selam söyle.
<laughs>
Takip, takipçilerine selam söyle.
Tamam, söylerim. Peki bu kayıt altında bana söylemek istediğin bir şey var mı?
<laughs> Seni çok seviyorum.
Ben de seni çok seviyorum. <laughs>
Video çekiyorsun. Ne zaman biteceksin?
Herhalde bir yarım saate falan biter.
Sen o zaman işini bitir de alo de.
Tamam hayatım.
Tamam.
Tamam, öpüyorum seni.
Hadi ben de öpüyorum.
Bye bye.
Bay bay.
<laughs> Şimdi renkleri birazcık toklaştırmak istiyorum. Bunun için fırçamı ıslatacağım. Yeniden karıştırma fırçamı alıyorum ve Naked bir paletteki Naked rengini alıyorum. Şimdi geliyorum makyajı değiştiren asıl noktaya, eyeliner'a. Yine Meryem'in eyeliner'ını kullanacağım ve uzun kuyruklu bir eyeliner çekeceğim. Fakat bu kez göz pınarlarını birazcık derinleştireceğim.
Göz içlerime ve göz pınarımdaki detayın hemen altına ten rengi göz kalemi uyguluyorum. Şimdi geliyorum alt kirpik diplerime. Bunun için yine Smoky paleti alıyorum ve Whiskey'i kare fırçamı alıyorum. Tam olarak beyaz hattın altını sınırlıyorum. Bunu birazcık dağıtıyorum. Şimdi sıra geldi bol bol maskaraya. Önce birinci maskarayı uyguluyorum. Bu uzatmayı vaat ediyor. Üzerine bir de ikinci maskarayı geçiyorum. Bu da hacim vaat ediyor. Son detaylar kaldı. Kontura geçiyorum. Bunun için Benefit'ten Hoola'yı kullanacağım. Real Techniques'in kontür fırçasıyla. Aydınlatıcı için yine Beauty Blender'ımı kullanacağım ve önce birazcık ıslatacağım. Becca'dan Champagne Pop'u kullanacağım. Dudaklarımı Essence'ın Hot Chocolate dudak kalemiyle çerçeveliyorum. Üzerinden Gosh'un Mandalina rujuyla geçeceğim.
Son olarak da birazcık parlatıcı uygulayacağım. Yves Rocher'dan Beige Doré. Böyle sanki çok klasik oldu gibi bu görüntü bu rujla. Sanki daha koyu kırmızıyla, daha canlı bir dudakla daha iddialı olacakmış gibi. Bir deneyeyim. Tamam, bir de Nars'dan Leslie ile deneyelim. Sanki böyle daha güzel oldu. Yüzüme son bir kez de Yves Rocher'in bu yüz spreyinden geçiyorum.